Gelelim şu an sizinle bu bilgileri paylaşmama vesile olan kısma. Sivil toplum kuruluşlarına ve onların çalışmalarına verilen desteklerin neyi nasıl etkilediğine. Her şey 2014'te sivil toplum konusunun katılım öncesi destek sürecinde ayrı bir bölüm olarak ele alınmasıyla başlıyor. Sivil toplum sektörünün güçlendirilmesi için 2014 yılına kadar 71 farklı hibe programı 3548 projeye mali destek sağlanıyor. Bu desteğin büyük kısmı 2007-2013 yılları arasındaki birinci katılım öncesi mali yardım yani İPA 1'e ait. İkinci katılım öncesi mali yardım döneminde yani 2014 ile 2020 yılları arasındaki İPA 2 döneminde sivil toplum altında 4 farklı alt konu öne çıkıyor. Kamu sivil toplum diyaloğunun güçlendirilmesi, STK'lara yönelik yasal çerçevenin iyileştirilmesi, STK'ların kapasitesinin güçlendirilmesi, sivil toplum diyaloğunun geliştirilmesi. Genel olarak toparlamak gerekirse sivil toplum kuruluşlarına verilen desteklerin birçok farklı amacı var. Bu destekler bazen kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları arasındaki iletişimin gelişmesini, bazen de sivil toplum kuruluşlarının kapasitelerinin güçlendirilmesini hedefliyor. Hedefler arasında elbette AB'deki kuruluşlarla diyaloğun arttırılması da var. Yani AB mali yardımı sosyal medyadan takip ettiğimiz, çalışmalarını alkışladığımız birçok sivil toplum kuruluşuna aktif destek veriyor ve vermeye devam edecek.